Merhaba arkadaşlar, Tarih Müderrisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Albay İzzet Naniç'in hayatını öğreneceğiz. Bosna Hersek Bağımsızlık Savaşı komutanlarından Albay İzzet Naniç dört Ekim bin dokuz yüz altmış beş yılında Bujim'de doğdu. İlkokulunu Bujim'de, askeri lisesini ise Zagreb'de bitirdi. Liseyi bitirdikten sonra Belgrad, Saraybosna ve Zagreb Askeri Akademisi'nde okudu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sefiye adındaki bir kız ile evlendi. Nevzet ve İbrahim adındaki iki oğlu ve Lea adındaki bir kızı vardı. Kragujevac şehrinde Yugoslavya Halk Ordusu tarafından görevlendirildi. Fakat bin dokuz yüz doksan iki yılında Bosna Hersek'te silahlı çatışmalar başladıktan sonra Yugoslavya Halk Ordusu'ndan çekilip ailesiyle birlikte Bujim'e döndü. Bosna Hersek savunma planındaki birliklerin kurulmasında büyük payı olan Albay İzzet Naniç bir Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılında Bujim Karargahı Komutanı oldu. on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılında beş yüz beşinci Bujim Tugayı'nı kurdu. Kendine has savaşma üslubu ile bilinen bu tugayın birçok savaşı ve muhteşem zaferlerinde önderlik yaptı. beşinci Kolordu ve Bosna Hersek Ordusu'nun en iyi birlikleri olacak Hamza ve Gazi adlı özel birlikleri kurdu. Annesi Rasima, babası İbrahim olan Albay İzzet Naniç beş Ağustos bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Sırp askerler tarafından şehit edildi. Albay İzzet Naniç ölümünden bir gün önce şu sözleri barındıran bir mektup bırakmıştı. Her şey ortada. Milletimizle birlikte başarılı olacağımızı umuyorum. Zafer yakındır. Allah'ın izniyle Bosna Hersek bizim olacaktır. Planladığımı yapabileceğimi hissediyorum. Tabii kuvvetli ve şanslı olabilirsem. Şu an elektrikler kesildi. Hayırlısı neyse o olsun.
إِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَنصُرَكَ اللّٰهُ نَصْرًا عَزِيزًا. هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا، لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا.
صدق الله العظيم.